Eslem ne oldu sana? Niye ağlıyorsun? Kanıyor mu yoksa elin? Ne oldu? Koptu mu yoksa? <laughs> Niye ağlıyorsun? Elini mi sıkıştırdın sen? Nereye? Bisiklete mi sıkıştırdın? Bir bakayım. Ama ezilmiş biraz. Eslem. Çok mu acıdı?
Evet.
Bant mı istiyorsun? O yazık.
Uğraşıyorum.
Oy öpeyim.
Bak.
Bant yok ki. Yok bant. Bantımız yok ama. Eslem. Çok mu acıyor? Üzüldüm.
Var.
Bant yok.
Var.
Yazık.
Benim var.
Bantımız yok.
Benim var.
Hani? Yok. Anne atmış.
Var.
Acıyor mu babam? Boş ver. Geçer şimdi. Geçer, boş ver. Oy tamam. Tamam. <laughs> Ağlama. <laughs> Gel ben sana bant vereceğim. Oy tamam tamam. Oy öpeyim bir elini senin. Çok mu acıyor? Yazık sana. Hadi abası Eslem'e bant getir. Tülin abası hadi Eslem'e bant getir. Eslemciğim bak bantın burada senin. Yapıştıralım mı? Gözünden hep yaşlar akmış ama sen niye bu kadar çok ağlıyorsun? Yazık sana. Bir daha öyle elini bisikletin altına falan niye sokuyorsun sen aba? Bir daha sıkışırsa ya. Getir yapıştıralım bant. Nasıl yapıştıracağız bunu? Böyle bir bantmış. Getir bakalım. Şöyle nasıl keseceğiz bunu? Getir göster parmağını. Bak güzel oluyor. Hem de simli bir bant bu.
Ağzı vardı.
Eslem bakayım parmağına. Bak simli bir bant. Güzel oldu. Acıyor mu aşkım? Artık öyle elini her yere sokma, tamam mı? Ya kanasaydı? Bak biraz şişmiş, gördün mü? Şimdi bant yaptık. Artık acımaz ama. Oo yerim ben seni. Yazık sana. Artık ağlama, tamam mı?